İki tane çok önemli deyim söyleyeceğim size. Birisi bayrak açmak. Bayrak açmak. Bir amaç uğruna insanları bir araya getirmek, toplamak demektir. Bayrak açmak. Bir de bayrakları açmak var. Bayrakları açmak. Bu ise arkadaşlar hırçınca bağırıp çağırmak. Böyle edepsizce, hırçınca bağırıp çağırmak, bayrakları açmaktır. Bayrak açmak ise bir amaç için insanları bir araya getirmektir. Çok önemli. Dikkat et, takipte kal. Arkadaşlar, günün deyimiyle karşınızdayım. Nedir o? Kırk kapının, kırk kapının ipini çekmek. Bir işi yaptırmak için, bir işi yapabilmek için kapı kapı dolaşmak demektir arkadaşlar. Kırk kapının ipini çekti. Bu işi yapmak için, bu işi başarmak için kapı kapı dolaştı anlamına gelir. Kırk kapının ipini çekmek. Eskiden böyle köy evlerinde dış kapıda böyle bir ip olurdu. O ipi çekerdik, kapı açılırdı. Oradan aklına gelsin. Kırk kapının ipini çekmiş. Yani kırk tane kapıyı ziyaret etmiş. Kırk kapının ipini çekmek bir işi yapmak için, yaptırmak için kapı kapı dolaşmak demektir. Takipte kal. Bugünün deyimi. Bakın bu yazdığım bir deyim arkadaşlar. Sakın uzun bir atasözü falan kafanızı karıştırmayın. Bu bir deyim. Efradını cami, ağyarını mani. Efrad. Bu kelimenin kökü fert. Fert. Birey. Efrat. Efrat ne demek biliyor musun? İnsanlar, bireyler demek. Efradını derken yumuşama var burada. Efradını cami. Cami bir araya getirmek, birleştirmektir. Cami, i'nin üzerinde şapka yok. Cami, tek i ile yazılır, bir araya getirmek. Ayar, ayar ne demektir? Başkaları, yabancılar. Ayarını mani, mani olmak ne demektir? Engel olmak. İ'nin üzerinde şapka var. Efradını cami, ayarını mani. Ne demektir? Ne bir eksik, ne bir fazla. Yani efradını cami, insanları, elindeki insanları bir araya getir. Efradını cami, ayarını yabancıları dışarıda bırak. Ne eksik ne fazla. YouTube hesabımda takip etmeyi unutma. Master Nazlı takipte kal. Günün deyimi: çok baharın otunu yemek. Çok baharın, çok baharın otunu yemek. Arkadaşlar bu bir deyimdir. Hayatı dolu dolu yaşamak demektir. Bir de dokuz yorgan eskitmek vardır. Dokuz yorgan eskittim derler. Dokuz yorgan eskitmek. Bu da arkadaşlar çok uzun yaşama anlamında kullanılan bir deyimdir. YouTube hesabımı muhakkak takip et. Görüşürüz. Etnografya.
Et, nog, raf, ya. Etnografya. Kavimleri böyle karşılıklı inceleyen, kavimlerin kültürel oluşumlarını inceleyen bilim. Etnografya. Hatta kavmiyat, kavmiyat da denir. Kavimlerin kültürel oluşumlarını inceleyen bilim. Takipte kal. Hazır Ramazan'dayız. Temcit pilavı gibi e, bir deyim var arkadaşlar. Temcit pilavı. Temcit pilavı gibi derler. Temcit bir duadır. Temcit pilavı da şöyle oluyor. İftarda yaptığın pilavı sahurda da getiriyorsun. Şimdi temcit pilavı diye, temcit pilavı gibi demek ne demektir? Bir şeyi bıktırırcasına sürekli karşına çıkartmak. Sürekli defalarca usandırma. Artık ne oldu? Artık bu olay kabak tadı verdi. Kabak tadı vermekle aynı anlamdadır. Temcit pilavı gibi kabak tadı verdi. Bıktırırcasına devam ediyorum. Takipte kalın. Bu iki kelimeye dikkat et. Dereotu, dereotu, bir de semizotu. Dereotu, semizotu bitişik yazılır. Çörek otu da çörek otu diye yazarsan ayrı, çöre otu diye yazarsan bitişik yazılır. Dereotu bitişik, semizotu bitişik, çöre otu bitişik. Takipte kal. Sevgili arkadaşlar, Mersin balığı ve Mersin ağacının Mersin şehriyle bir alakası yok. O sebeple Mersin ağacı dediğinizde Mersin'i küçük yazacaksınız. Mersin balığı dediğinizde onu da küçük yazacaksınız. Tamam mı? Mesela Hicaz makamı derken, Hicaz makamı derken Hicaz'ı da küçük yazacağız. Müzik makamları küçük yazılır. Afyon ruhunun Afyon'la alakası, Afyon şehriyle alakası yok. Afyon ruhu dediğinizde onu da yine küçük yazacaksınız. Afyon ruhu da ayrı yazılır. Takipte kalın. Türkçe'de eksiğin varsa, dil bilgisi yapamıyorsan, benim en büyük sıkıntım dil bilgisi, Türkçe sorularla zorlanıyorum diyorsan kanalıma gel. Kanalıma gel, Instagram'a gel, YouTube'a gel. Türkçe'de sıkıntın kalmasın. Takipte kal. Sevgili arkadaşlarım, bugünün kelimesi ne o? Sofistike. Sofistike. Çok kullanıyorlar. Sofistike, yapmacık, karışık, yanıltıcı anlamına geliyor. Yapmacık, karışık, yanıltıcı. Takipte kal.
Selamlar. Bilmediğin bir işe, yetkin dışında bir konuya karışıyorsan derler ki çizmeden yukarı çıkma. Çizmeden yukarı çıkmak bir deyimdir. Yetkin dışında bir konuya karışmak anlamına gelir. Takipte kal. Bugünün kelimesi hemşehri. O benim hemşerim değil bak. O benim hemşehrim. Hemşehri. Biz onunla aynı şehirdeniz. Hemşehri. Yazılışına dikkat et, takipte kal. İki tane kelime. Birisi ütopya. Ütopya. Gerçekleşmesi imkansız olan ütopya. Bunun karşısına da distopya. Yani bu onun neyi? Antitezi. Ütopyanın tersi, karşısı. Bu arada antitezi diyorum ya, antitez de bitişik yazılır, takipte kal. Sevgili arkadaşlar, Babıali, Babı Ali, Babı Ali. Babı Ali de Osmanlı'da Başbakanlık, İçişleri, Dışişleri Bakanlıklarının bulunduğu yapıya Babıali diyoruz. Babıali, Babıali Efendisi İstanbul Beyefendisi'ne verilen isimdir. İstanbul, İstanbul Bey Efendisi. İstanbul Beyefendisi. Bir de Osmanlı, Osmanlı hükümetine de Babıali deniliyor. Takipte kal.